Bir adam bir gün bir pet shop'a giriyor ve kendisine en yakın duran papağanı göstererek, "Pardon, bunun fiyatı nedir?" diyor. on bin Türk lirası efendim. Neden bu kadar pahalı peki? Efendim, o üç yüz tane kelime biliyor. Biraz uzaktaki papağanı işaret ederek. Peki bunun fiyatı nedir? yirmi bin Türk lirası efendim. Peki bu neden pahalı? O aynı kelimeleri hem İngilizce hem Türkçe söylüyor. Onun yanındaki papağanı göstererek. Bunun fiyatı nedir? otuz bin Türk lirası efendim. Bu da kelimeleri her dilde söylüyor. Adam biraz daha bakındıktan sonra dükkanın yüksek bir yerinde asılı olan papağanı görüyor ve soruyor. Bunun fiyatı nedir? yüz bin Türk lirası efendim. Bunun özelliği nedir? Vallahi bu pek konuşmuyor ama oradaki üç papağan buna hocam diyorlar. Daha fazlası için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.